Oyun çıkmazın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, videoda e, şey video başlatmadan önce bir iki sorunum vardı Fraps ile alakalı. Neyse. Bugün de ayrı bir Half-Life, yani Garry's Mod haritası oynayacağız. Geçen seferki çok tutmuştu. Bu sefer de oynayayım dedim. Bu seferki de uzun bir harita bence. Yani ben bütün her yere bakmadım da böyle hemen göz ucuyla baktım. Noclip'le çıktım, yukarı baktım. Hani bence büyük bir harita olmaz, zaten silerim videoyu. <laughs> Ee, biz buradan geldik herhalde. Bir şeye bakacağım. Tabi kullanmayacağım oyun boyunca. Tamam. Ve burada. Oo, sesi azalttı. Ve bizi iki tane polis karşılıyor. Combine polis. Ama gebersiniz lan. Niye öldürürsün? Böyle öldürsünüz. Ha, evet, evet. Burada bir sürü kutu var. Oyunu elimden gelince no clipsiz oynayacağım tabi. Bir yerde sıkılır, ay, e, takılı kalırsam. Gitme gemi, gemi gitme. Ay tekne işte. Hop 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 dur. Hop. Ya of. Ya. Ben şuraya çıkayım da sonra videoyu tekrar başlatayım. Son anda e, zıpladım çıktım. Lan bayağı uğraştım ya. beş altı defa daha denedim. Geri zekalıyım ben. Ha, çünkü ben o kutuları kırmayıp buradan atlasaydım. Allah. Korktum ya. Geber pis. Ne yapacağız? Aha. Bastım öylesine açıldı. <laughs> Neyse gidelim.
Hmm, bu ne? Oh my god, PlayStation üç. dört çıkmadı hiç. Ama çık çıkacak söyleniyor. Ne oluyor lan? Allah, ne oldu, öldük galiba. Bu kadar kısa mı ya? Ha. Hmm. Oh. Ha biz bu muyuz? Geber pislik. O hiç silahımız yok fark ediyoruz çünkü silahlarımız alınmış olacak. Hmm. Hmm. Hep vururuz ya öyle açılar, ben hep alışmışım. Alıştırdılar tabii. Aa, o zaman diğer silahlarımız yok fark ediyor. Yeah. Oh, pistol aldık. Ee, ee, freedom. Hmm, nereden açılıyor? Hmm. Kardeş senin kapı ha. Hadi gel kardeş. Gelsene.
I can't believe this day has finally come.
Abi gelsene. Beyin özürlü müsün affedersin. Bu harita yapan adı of ne yapmışlar?
Let me get out of your way.
Hiç buraya kan sıçramamış, böyle nasıl sıçramışsa artık. Evet. Alarm durdurduk polis gelmesin diye. Oo, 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 oo. Ateş etme.
Any last words, Doc?
Hadi be, öldük ya. Buradan başlatıyorsun. Oo. Dur. Çıktık buradan. Nerede hapishane? Yok burası değil. Burası. Gel. O zaman bunda var fark ediyorsun. Bu da o zaman asla. Allah belanı. Lan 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 öyle öyle Allah'ım yarabbim. Nedense şeyler böyle gözüküyor. Ölmeyeceğim ha. Ya ben diğer silahları da kullanacağım, böyle olmaz sonra. Of yine öldük ya. Yeah. Bu sefer kolay kolay ölmeyeceğim. Ne var? Evet.
Abi cam full zaten. Neyime cam veriyorsun? Kapı açılmaz. Adam ölmüş mü ya? Hadi be. Allah rahmet eylesin diyeyim. Hmm. Hadi be, zombiler var neyse. Zombiler toplanınca çok. Hadi freedom. Öf. Neler pis oldu. Abi ne olmuş böyle, bu girişmiş. Oha, ne oldu? Ne oluyor lan? Allah belanı. Sen nereden çıktın ya? Hmm. Allah'ın açın kapıyı. Nereden saldırıyorlar ya? Aa. Bacağım kaşıyorum şu an. Dur ya şuradan geç şuradan. Abi tahta bir de ha. Bu demir ses çıkması lazım. Neyse. Tahta ses çıkması. Oo, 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 öleceğim öleceğim. Nasıl öldüm ya? Hmm. Buraya geldim. Artık ölünce direkt kesiyorum videoyu. Geliyorum yani spawnlanıyorum. Ya spawnlandım derken buraya geliyorum. Aa, yukarısı var ya, dur ben şeyi tutayım da tek tek. Ben buraya bakmıyorum. Ölsene abi ya. Aa, key. Oh, kill com Combine nasıl öldüreceksin ya Allah'ım ya. Soruya bak ama. Mısın nesin? Buraya gireceğiz ya. Herhalde o şeyleri öldüreceğiz. Combine. O zaman ben come get some. Efekt yapıyor. Ah! <laughs> Of ya. Evet. Yeah. Come get some. Yeah. Şu yukarıda da var sanki. Bir combine gördüm sanki. Direkt. Uçuyor muyum? Ne yapıyor? Tuvalete benziyor. Ölmüyor lan bu. As. Küfür ediyoruz ama artık.
Vallahi ben bunu da deşeceğim adam. Evet, hep of. Oha. Hop. Ha, burası. Ne yapıyorsunuz? Toplantı. Ne oluyor? Kim sıkıyor? Öyle bir dedim ki sanki o taret. Ne oluyor lan? Ses. Hmm, taret hava uçtu. Hmm. Danger dediğine göre kötü şeyler olabilir. Ah. Ha, kolumu falan kaşıyorum. Siktir ya. Zombi var ya. Zombi varsa kötü şeyler vardır. Korku vardır. Paranormal aktiviteler vardır. Ne oluyor anlamıyorum arkadaş. Genelde bir şey sıkacağız, o patlayacak mı? Ne olacak? Öyle olur ya yani. Yok, bir şey sıkmayacağız ya. Hmm. Ya adam bir şey koymuş ki şimdi. Buraya mı gidiyor? Öf, biz de ameleyiz ha vallahi. O ne lan? Of, şey mi yok? Tamam. Ah siktir. Ne oluyor lan? Kanser edeceksiniz beni. Siktir et. Abi kötü şeyler oluyor ama. Çok silah. Evet, e, bu ilk harita çekişimde kötü şeyler olmuş. Freedom. Abi siz böyle yaparsanız ben daha çok küfrederim.
Geberin yani, geberin. Burası evin arkası. Yo, burası başka ev galiba. Nasıl oluyor ya bu iş? Bu ev o ev değil mi şimdi? Nasıl ya? Neyse. Siktir ya. Duvar patladı. Bu ne şimdi? Hani duvar patladı. Duvar patlamayacak mı şimdi? Aha. Duvar patladı. Sen şimdi görürsün. Sanki lazer tutuyormuş gibi. Lazer silah. Silah tutuyormuş gibi. Cidden öyle bir silah benzemiyor mu ya? Kaç insan yalnız? Geberin! Öf, tek zombi var. Aha. Ne oluyor lan? Yeah. Come get some. Çok güzel Duke Nukem sesleri çıkardım ama. Hmm, zaten. Bu ne ya? Kapı çıkıyor, kapıdan kapı çıkıyor. Uf, bunlar benle affedersin ama taşak mı geçiyor ya? Nasıl bundan korkulur? Ölmüyor da ha işin. Ya ben şundan korkmuyorum da şundan korkuyorum. İğrenç bir şey ya. Ne oluyor lan? Porno mu izliyorsunuz? Ne yapıyor? Ne yapıyor ya? Neyse. Ne biçim ev ya burası? Bir damla kan yok, zombi varsa. As Allah belanı. Ben böyle şeylere korkarım ya. Yani sonu sevimli iyi bir şey olsa bile korkarım ben. Um, sevimli iyi bir şey derken yani düşeceğiz sonra böyle biz kurtaracak insanlar falan olacak. Allah belanı.
Şuraya gidelim, şurası çıkmaz gibi geldi. Hmm. Hmm. Ay, küvette. Hop, bu sefer yemem. Ne yapıyor bunlar ya? Neyse. Ha, burası da oraya. Ay, kullanmayacağım dedim, neyse artık. Kullansam ne olur, kullanmasam ne olur. Aa. Ne yapacağız? Değil, ben anlamadım şimdi, ne yapacağız ya? O ben diğer tarafa gideceğim. Vallahi bunun için kullanırım acıdı. Amele değilim ya. Niye düşemiyorum ya? Üf. Şöyle düşemiyorum. Cem çok noclip kullanıyorsun demeyin. Her yer karma karışık, bu ev nedense böyle düzgün. Bu işte bir iş var ama. Hmm, Korkmaya başladım cidden. Ağzımıza sıçacaklar ya. Gerilimli dakikalar. Üst kata çıksak mı, çıkacağız artık. Allah belanızı versin. Vah! Lan! Bir şey olmadı. Hop. Direkt dobra dobra olacak. Ben çok korkak bir insanımdır. Bu ne? Tırıdı. Yoksa testerenin odası. Kamera falan var ya, burada kamera mı var? Hmm. Niye koymuş? Niye böyle bir şey var? Gerçi hissetmiş anlamıyorum. Ya bu ne ya? Üf, aa, her yer birbirine bağlı. Adam niye böyle bir ev yapmış anlamıyorum. Neyse karşıya geç. Şu eve bakın, bir de bu eve bakın. Hangisini tercih ederdiniz? Regal'i mi yoksa dünyada en çok satılan markayı mı? Aklını seveyim. Ya burası orası galiba.
Şuraya bak, Allah'ın ses bile. Oha artık. Adam büyük kamera. Su suya vurabiliyorum. Şimdi yani siz size şuradan şuraya git desem ama gideceğiniz mesafe çok uzun olsa siz no clip mi kullanırsınız? Öyle yoksa amele gibi gider misiniz? Allah. Ya of. Oraya buraya kadar getirdim. Bunun için mi getirdim? Kapı var ya. Kesin buradan sonrası yok. Varmış galiba, var. Evet. İki bir şey olmadı olsa valla haritanın akışı bozulurdu. O zaman geri döneceğiz. Ops. Ops, ops, ops. Hmm. Aa dur. Aha vallahi kırdım. Abi hiç uğraşamayacağım. Zaten zaten aynı şey yapmayacak mıyım? Nerede? Burada. Freedom değil. Ne oluyor? Ben şuraya bakacağım. Hmm. Burada kaşınıyor ya. Berbere gittim de yani anlarsın zaten gerisi. Abi paranormal aktivite gibi olmuş. Her yer karma karışık, bu ev nedense böyle düzgün. Bu işte bir iş var ama. Hmm, korkmaya başladım cidden. Ağzımıza sıçacaklar ya. Gerilimli dakikalar. Üst kata çıksak mı, çıkacağız artık. Allah belanızı versin. Vah! Lan! Bir şey olmadı. Hop. Direkt dobra dobra olacak. Ben çok korkak bir insanımdır. Bu ne? Tırıdı. Yoksa testerenin odası. Kamera falan var ya, burada kamera mı var? Aa. Ne böyle bir şey var. Gelecek hissetmiş Allah ya.
Ya bu ne ya? Üf, aa, her yer birbirine bağlı. Adam niye böyle bir ev yapmış anlamıyorum. Neyse karşıya geç. Şu eve bakın, bir de bu eve bakın. Hangisini tercih ederdiniz? Regal'i mi yoksa dünyada en çok satılan markayı mı? Aklını seveyim. Ya burası orası galiba. Şuraya bak, Allah'ın ses bile yok. Oha artık. Adam büyük kamera. Su suya vurabiliyorum. Yani normalde de vuruyorum da bu kadar şey değil yani. Ne anladınız siz? Ya haritam bitti bana bana. Galiba harita bitti. Hmm, bu sesler. Şuradan geliyor. Galiba bitmedi, bitti galiba. Yok be, bitemez. Hayır, bitemez. Ben son bir kez daha bakınayım da. Bir şey yoksa buraya. Yer altını biraz şeyin de haritanın neyse. Uf, sıkıcı bir harita oldu ama yapacak bir şey yok. O garip harita gibi değil ama olsun. Ama ikinci versiyon da vardı galiba ya. Kaşınma da bitmedi ya. Of, nereye gideceğiz abi ya? Bir şey anlamadım. Anladıysam Arap olayım ya. Şöyle bir daha bakacağım ben. Şimdi bu evde niye havuz var anlamadım. Niye bana ammo verdi havuzun içinde? Escape. Bu sorulara cevap verebilecek biri var mı? Ya bu evin bence bir önemi yok. Az siktir. Ne oluyor? Korkuyorum lan ben. Siktir. Oha, Area elli birdeki gibi. Siktir.
Thank goodness.
Bu kim lan?
My relief is almost palpable. Throw your switch.
Kim konuşuyor lan? Ha, o doktorun sesi. Hani İbne bir doktor var ya, bizi ışınlayan. Sonra yanlış yere ışınlıyor. Ne yapacağız? Sonra No. Hadi be. Yeah.
Ne işin, ne alaka? Benzin mi dolduruyorsunuz? Hadi be, failladık. No, dun dun dun. You failed. Yanlış şey yaptık ya. Bakayım ona. Evet. Ben buraya geleyim. Sonra tekrar video başlatacağım. Hadi görüşürüz.
My relief is almost palpable.
Evet.
Throw your switch, Gordon.
Dikkatli olalım. Geldim dede.
Excellent.
Ee, excellent. Bunun için mi ya? Ben seni siktir. Kaç lan. Kaç kaç kaç. Hadi be. Yine failladık ya. Of. Zaten haritadan bir bokumu anlamam, affedersiniz ya. Ne biçim harita bu ya. Of. Bu ne ya? Ne alaka ya bu? Of. Baydınız beni ya vallahi yine. Amca öldün sen de. Ben bakayım, araştırayım etrafını. Orayı da kırdım. Az önceki yerden bahsediyorum. Ya ben patlatmadım ama şimdi yani onu da söyle. Gerekirse ben patlatmadım. Daha ben amcayı kaçıracaktım da kaçıramadım ben. Şuraya kapı falan vardı. İyice için, için ettim yani. Burada kapı vardı. Ya ya ya. Of. Neyse, haritayı oynamayacağım. Sıktı zaten. Al. Böyle bir harita işte ya. Beni de uğraştırmayın. Hmm. Aslında merak ediyorum da oynam oynamam da artık. Tadı kalmadı yani. Ama yapan kişinin ellerine sağlık diyorum. Abi burada bitecek zaten ya. Bir şey olmuyor. Adam ölse de excellent diyor o kadar. Excellent.
Ne? Öf, bacada ne var ya? Neyse. Aa, burası bir taraf mı? Neyse. Haydi görüşürüz. Ve yağmurlu havada su bile yok. Tüh. Geberikler. <laughs> Neyse, bir sonraki harita haritada harita karmaşasında görüşürüz. Güzel bir harita bulursa. Oh.